Selamünaleyküm arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere menekşe modelinin yapımını paylaşacağım. Ben menekşe modelini havluda kullandım. Başörtüde de kullanabilirsiniz. Büyüklü küçüklü havluya 20 adet taktım. Çok güzel bir model oldu. Çok şık durdu. İğne oyasıyla taktım. Siz tığ oyasıyla da takabilirsiniz. Bu arada havlularım satlık, almak isteyene gönderebilirim. Çok güzel bir model, çok şık. Çok basit yapımı. Onun için gerekli malzemeler: ortasının sarısını kullanmak için 10 milim. Kenarının morunu yapmak için 10 milim. Yaprağı için de 20 milim. Ben kürdan kullanıyorum ortasını sarmak için. Sararken kolay oluyor. Yuvarlakçana döndürüyorum. Sıkı bir şekilde. Bu kadar yeterli. Burasını yakıp yapıştırıyorum. Ortasının yuvarlağı oluştu. Şimdi kenarının morunu yapalım. 10 milim mor. Bunu uzatıyorum ve ikiye katlıyorum. Üst üste ikiye katladım. Ve burasını yakalım. İğnemin ipini düğümlüyorum. Beyaz iple dikiyorum ki anlaşılır olsun diye. Bunu küçük bir arkaya kıvırıyorum.
2 tane tel alıyorum. Burayı da düz dikiş 2 adet dikiyorum. 1 2 ve bu kurdaleyi kendime doğru kıvırıyorum. Burayı da 2 kere tel alıyorum. 1 2 ve iğnenin düz giden yerden de 2 adet tel alıyorum. 1 2. 2 kere tel aldım. Şimdi kurdaleyi tekrar kendime doğru döndürüyorum. 1 2. Bakın gülümün teki iki tanesi oluştu. Tekrardan 1 2. Tekrar buradaki kurdaleyi kendime doğru kıvırıyorum. 1 2 1. Küçük küçük tel aldım. 2. Kendime doğru kıvırıyorum ve buradan da alıyorum tel. 1 2. Burası 1 2 3 4 6 adet olacak. 1 2. Siz herhangi bir iğne ile dikebilirsiniz. 1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6. 6 adet oldu. Burayı buradan kesiyorum. Ben ölçü kullanmıyorum. Kesip geri kalanını tekrar yapıyorum. Buranın ikisini tutturuyorum. Buraya koyuyorum. Şimdi böyle. Burayı hafif daha kesiyorum bitiş tarafına. Şimdi iğnemi çekiyorum. Yuvarlak haline geldi. Şimdi iğnemi şu tel aldığımın biraz içerisine batıyorum. Yuvarlak oluşturacağız.
Yuvarlak oluştu. Şimdi daha önce yapmış olduğumuz tomurcuğu ortaya yerleştiriyorum. Ve ipi çekiyorum. Bakın ortaya yerleşti. Ve arkayı güzelce tel alacağım. Güzelce dikeceğim. Sıkı bir şekilde içinden geçerekten her tarafından tel alıyorum. Çok sağlam dikeceğiz ki kurtulma olmasın. Şurada hafif kurtulu, onu kestim. Gülümüz oluştu, menekşemiz. Bu ipi dibine yapıyorum. Arkası da böyle. Şimdi yaprağı buraya tutturacağım. Yaprağı her günkü gibi, her defasındaki gibi ölçümle kesiyorum. Ölçüm 3,5 santimdi. İkiye katlıyorum. Burasını tutturuyorum. Açılma olmasın, tamam. Yeşil ipimin ucunu düğümledim. Düğüm içinde kalsın diye buradan bir tel alıyorum.
Bu şekilde baklava dilimi gibi tel alıyorum. Baklava dilimi şeklini aldı. Gülümüzü ortaya yerleştiriyorum. İp her zamanki gibi burada kalıyor. İpi çektim mi yaprak oluşuyor. Burayı sağlam bir şekilde sabitliyorum. Menekşemiz oldu. Arkada çok güzel oldu. Burada güllerimiz de. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.